Buggy geldi oraya bir. Gördünüz değil mi? Yukarıdan biri de sıkıyor oraya da. Şuraya bir buggy geldi şu evlerde. Bir enerji içelim. Şu drop'a doğru gidelim arkadaşlar. Sabah beri drop drop geziyorum. Kimse gelmiyor. Kimse yok oyunda sanki. Böyle bir şey yok ya. Hacı'ya indim bu arada. Şu yıldızlı şeyler var ya. O arkadaşla beraber hacıya indim. Arkadaş ölmedi arkadaşlar. Oyun alanına düştü. AFK kaldı, oyun alanına düştü. Kimse yoktu çünkü. Mirado'nun benzini bitti dolaş dolaş. Şurada biri var. Beni görmedi herhalde. Şu eve bir bakacağım arkadaşlar. Çünkü demin gelen araba muhtemelen orada durdu. Evet. Tepede. Sanki gördüm arkadaşlar, evet. Sen bir o. Oha, oyunun son 12 kişi, evet, bir level kasta dolaş. Muhteşemsin. Hacker 10. Arkadaşlar böyle bot ismi var mı ya? Hani arabayla da dolaşıyorlardı. Acaba oyuna yeni mi başladılar? Muhtemelen oyuna yeni başlamış bir arkadaşımız. Bak burada 3 level yelek var. Şu tepedekine bir bakacağım ya. Sabah bir millete sıkıp sıkıp duruyor. Bayılttı birini. Şu tepede gösteriyor ama. Aynen arkadaşlar, o tepede muhtemelen. Çünkü işaret de orada gösteriyor. Drop da yok. Ah işte bu. Hayat.
Muhtemelen AVM'li bu. Demin solda gösterdi ya. Yanlış okumadıysam bu. O sisim yok. Yok artık. O kadar dolaş dolaş bir sis bulamam. Gerçi dolaş dediğim bir hacıyı gezdim ya. Sonra hep adam aradım da hiç bulamadım. Ya bakmayacağım ya. Nerede bu adamlar ya? Kimse yok. Değil mi bu birini bayılttı. Yakınlarda adam olması lazım yani. Şu evlerdeler mi acaba? Önce şu arkamı bir kollayıp evlere bakacağım ya. Muhtemelen evlerde birileri var. Çok muhtemel arkadaşlar. Yani sonra oyun alanda bir tane ev varsa en az bir kişi zaten orada oluyor. Orada birini görür gibi oldu. Görmüşüm. Oscar nereye gidiyorsun Oscar? Oscar çöllerde. Miramar'da pardon. Çöl değil burası, Miramar. O. Evet. Muhtemelen o evlerdeler. Koş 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 koş. 7 6. Busumu fullleyip gideceğim arkadaşlar. Evet. Tepede değillerdir ya. Ne olacak? En fazla bir güdümlü AVM atarız onlara. Evet, tepede de yoklar. Tepede yoksa beni nereden gördü ya? İçe mi kaçtı acaba tekrar?
Bir bakalım. O gördüm. O. Hayır ya, hayır ama arkadaşlar kafaya atmak ne kadar önemli görüyorsunuz. O. O lan alanı öleceğim. Ney? Hayır ya, yine MSM Oha, biri sağa geçti biri. Yine MSM yükselmiş arkadaşlar. Bazen oluyor burada ya. Tam internet çok iyi çekmiyor burada. İnşallah düzelir. Şu benim olanı bir alayım da. Ne haber? Boom. Evet, şimdi bir tanesi de sola geçmişti. Yok sağ. Arkadaşlar sağım solumu pek iyi bilmiyorum. Evet, 12'ye geçtim ama sağım solumu çok iyi bilmiyorum. Karıştırıyorum diyelim. Nerede o? Boom. Bak kaçıyorum. Bö. Arkadaşına gidiyorum bak. Ya işte böyle delikanlı ol. Çatış benimle ya. Çatış benimle. Leş 11. Evet arkadaşlar, son 12 kişinin 8'ini aldık. Atarım bunu ya. O Winchester M4. Sevdiğim bir ikili. Tabi AVM yoksa. Boom. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Arkadaşlar yakında kardeşim Kırbaççı var ya, onunla beraber ikili maçlar yapacağız. Hani böyle klasik maçlar atacağız. Bundan sonra daha çok böyle klasik Erangel olur. Vikendi olmaz büyük ihtimalle. Çünkü Vikendi'yi çok sevmiyorum. Hani isterseniz Vikendi'yi de atarız ya. Hani şu 4 büyük map'te size güzel güzel böyle. Bunda çok acemiyim arkadaşlar. O yüzden cik cik geliyordu. Annem falan çekişiyordu bir ara. Daha düzgünleri gelecek inşallah.